İlginiz için çok teşekkürler ederiz. Sitemizle e, yakından ilgileniyorsunuz, sorular yöneltiyorsunuz. Biz tabii biraz ihmal ediyoruz. E, hastalığımız vesaire meşgalelerimizden dolayı e, sorularınıza cevapta geciktiğimiz için de sizlerden özür diliyoruz. Burada birkaç soru şu anda e, biriktirdi arkadaşlar, bana verdiler. Onlara kısaca cevap vereyim. E, İnşallah böyle ara ara sorularınızın cevaplarını bulursunuz. Birinci soruda sigara haram mı denilmiş. Sigaraya haram diyemeyiz. E, ancak mekruh olduğu kesindir. Mekruh demek Allah-u Teala'nın sevmediği, istemediği şey. Allah'ın sevmediği, istemediği şeyi yapmamak lazım. Zaten e, sağlığa zararı kesindir. Cebe zararı, keseye zararı kesindir. Bu kadar insanların efendim sıkıntıya, maddi sıkıntı içinde olduğu bir dönemde bundan sakınmak lazım. Hem sağlığı da korumak açısından önemlidir. Ama e, tabii ayette hadisten açıkça bir nas delil bulunmayan bir konuda da e, haram hükmü veremeyiz. Ama Müslümanlara kokuyla eziyet vermek e, gündemdedir. Müslümanlara eziyet vermek e, de Allah'a eziyet sayılıyor. Allah'a eziyet eden yakında yakalanacak hadis-i şerifte buyruluyor. Böyle bir zincirleme ve balleri, mesuliyetleri de vardır ahirette. Ruhul Beyan sahibi tefsirde وَظِلٍّ مِّنْ يَحْمُومٍ İzâ Veka'a suresinde e, dumandan gölgeler cehennemde bahsedilen ayette işte bu sigara içenlerin bu dumanlar ahirette de önlerine çıkacak diye bir beyanı da vardır. E, haram diyen bazı alimler de olmuşsa da biz haram demiyoruz, mekruhtur diyoruz. Ama sakınmak lazımdır. Şimdi bazı kuruluşlar, ikinci soruda bazı kuruluşların ismi verilerek falan kurumdan ev almam caiz mi diye soru yöneltilmiştir. Burada isim vermenin lüzumu yoktur. Çünkü mühim olan muamelenin şeklidir. Dolayısıyla hangi yolla ise bu ev alır, alma muamelesi nasıl yapılıyorsa o muamele bize beyan edilecek. Denilecek ki e, şu şekilde, şu şartlar altında ev almam caiz mi? Denilirse biz ona cevap vereceğiz. İnceleyeceğiz. Ama şu kurumdan ev almak caiz mi? Şu şekilde almak, yani şekil belirtilmeden sadece müessese adı verilip de şundan ev almak caiz mi? Bunu böyle fetva tabii veremiyoruz. Muameleyi bilmemiz gerekiyor. Ee, üçüncü soruda vesveseye karşı ne yapmam lazımdır? Vesveseye karşı üç İhlas, üç Felak, üç Nas sureleri sabah akşam huzur üzere okunmalı. Ondan sonra Eûzü billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim Levenzelnâ'nın başında okunulan Eûzü on kere okunur. Lemezânenin başında da okunabilir, ayrı da okunabilir. Bu da huzur üzere Allah'a sığınmak şeytanın vesvesesinden niyetiyle muhafaza eder. En'am suresinin başındaki üç ayet-i kerime Bismillah, elhamdülillah, lezî halakas semâvatten başlıyor ve ya'lem mâ teksibûnde bitiyor. Bunu, bunu okuyan sabah namazından sonra e, namaz kıldığı yeri değiştirmeyecek ve dünya kelam konuşmadan bunu okuyan şeytan vesvese vermek istediği zaman Allahu Teala şeytanla arasına engel koyar. E, bir melek gönderir. Melek e, demir sopayla şeytanı kovar. Arasına perdeler koyar şeytanla arasına, vesveseden kurtarır. Daha başka dualar da var. Dualarım kitabımda vesvese V harfinden alfabetik fihriste bakıldığında bulunabilir. Ee, Avrupa'da yaşayan insanların şok, tabanca, iğne ile kesilen hayvanların etlerini yemesini yemesi caiz midir soruluyor. Ee, şok, iğne gibi tabancayla ilaç zerk edilmesi gibi durumlarda hayvan e, ölürse, öldükten sonra kesilirse murdar olur, eti haramdır, yenmez. Ancak e, o şok onun hissiyatını azaltıp acı, acı hissetmesini azaltmak için yapılmış da hayvan kesilirken hali hayatta ise, yani canlı olarak kesiliyorsa, ölü olarak değil de canlı olarak kesiliyorsa bu hayvanın etini yemek helaldir. Ama tabii kesenin de şartları var. Tabii besmeleli olacak vesaire. Kurbanda kanlı elbiselerle kurban namazı kılınır mı demiş. Kurban namazı veya başka namaz. Şimdi kanlı elbise deyince kan iki kısımdır. Bir demi mesfuh vardır. Atılan kan. Bu haramdır, murdardır. O boğazından fışkıran kan. Bir de etin kendisinde içinde damarında kalan kan vardır. O kanlar temizdir. Çünkü onu yiyoruz zaten. Eti kızarttığında, pişirdiğinde kanlı kanlı da yeniyor. Pis olsa yenmez. Necis olsa yenmez. Onun için öyle bir etin kendinde bulunan, içinde bulunan kan elbisene sürülse, bütün her tarafını bulaştırsa da o namaza mani değildir. Ama e, atılan kan necistir. O namaza manidir. Dirhem miktarı, el ayası kadar necaset aftır. Bundan fazlası namaza mani olur. Ama etin kendinde kalan, yani kızartıldığında, pişirildiğinde yenil, yenilen o kanlar ise onlarla namaz kılınır. Mustafa İslamoğlu hakkında bilgi soru cevap. Bu şahıs e, ehli sünnet vel cemaatın dışında görüşler serdetmektedir. E, bu hususta Arifan dergisinde önümüzdeki aydan itibaren reddiyeler yapacağım. Hangi kitabında ne demiş, ne yapmış ehl-i sünnete muhalif, bunları tek tek reddedeceğiz. Reddiyelerinde beyan edeceğiz. İnsaflı insanlara sunacağız. Ee, internet sohbetlerimde bu adreste e, bu hususta e, bazı sohbetlerin içinde bilgiler neyi inkar ettiği, neyi reddettiği, neyi ne yaptığı beyan edilmiştir. Dolayısıyla bu kişinin sohbetleri dinlenilemez. Ee, bize soruyorsanız Kitapları da okunamaz. Çok zararlı, te- tehlikeli, yanlış bilgiler karmaşa açıklamaktadır. Yani mesela Şia'nın görüşü budur dese anlayacağım. Ehli Beyt'in görüşü budur diyerek Şia'nın pis bir görüşünü Ehli Beyt'e mal ederek yani böyle büyük iftiralara varacak şekilde e, bilinçli e, yanlışlar içermektedir. Dolayısıyla e, kitapları da okunamaz, sohbetleri de dinlenemez. Bize soranlara göre. Saç boyamak gusle zararı var mı diyor. Saç boyamanın bir defa rengi siyaha boyamak caiz değildir. Kadın için de erkek için de siyah boya haramdır. Diğer renklerdeki boya e, da caiz ise de onlarda da eğer e, suyu geçirmeyen, tabaka teşkil eden bir boya ise gusle zararı vardır. Gusle mani olur. Ama e, tabaka teşkil etmeyen ve suyu geçiren durumdaysa gusle zararı yoktur. Kertenkele öldürmek soruluyor. Men katele vezgaten fekâne mâ katele kâfiran. Kertenkele öldüren bir gavur öldürmüş gibidir. Hadis-i şeriftir. Müslim hadisinde de bir vuruşla öldürene yüz sevap, iki vuruşla öldürene elli sevap sahih hadislerde geçer. E çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine e, körükle gitmiştir, ateşi üflemiştir. Onun için lanetlenmiştir. Allah Teala'nın böyle hikmetleri vardır. Sahih hadislerde de bu konu yer almaktadır. Evde köpek beslemek caiz midir? Değildir, haramdır. E, bekçi köpeği ise dışarıda caizdir. Av köpeği ise caizdir. Tarla korumak köpeği ise caizdir. Ancak evin içinde beslemek haramdır ve evinde köpek besleyen kişinin her gün amelinden bir kırat eksiltilir. Buhari hadis-i şerifinde geçer. Bir kırat Uhud Dağı kadar. Ne kadar amelimiz, sevabımız var ki zaten. Bir de Uhud Dağı kadar her gün eksilirse adam ahirete müflis çıkar. Bir köpek yüzünden ahirete sıfırı tüketmiş çıkmak akıl kârı mıdır? Değildir. Cuma namazı kadınlara farz mıdır? Değildir. Hiç alakası yoktur. Bulunurlarsa öğlen namazı yerine geçer, imama uyarlar, bir daha da öğlen kılmazlar. Ama cuma namazı farz değildir. Asla evlerinden çıkıp camiye gitmeleri falan diye bir şey söz konusu değildir. Sıfır faizle bankalar kredi veriyor ama faizli bankalar diyor. E tabi sıfır faizle e, verdiği kredi direkt olarak haram diyemeyiz. Çünkü faiz yoktur. Bu karz gibi, borç gibidir. Ancak müessese faizlidir. Müessese faizli olduğundan e, bunu desteklemek uygun değildir. Tavsiye etmeyiz. De, onun için bununla destekleme olabilir. Onun için bunu almamak lazımdır. Nitekim e, kazancının yüzde ellisinden fazlasının haram olduğu sabit olan kişilerin ekmeğinden, yemeğinden, suyundan içmek de tavsiye edilmez. Çünkü ekseriyetin için kül hükmü vardır. Yani bütünü ne şamil olur? E, ekseriyeti kazancın haramsa bu yenmemelidir. Bu itibarla e, efendim E, bu müesseselerden yüzde sıfırla da olsa kredi almamak lazımdır. Bu de, devirde selefi itikatlı insanlar var mıdır? Vardır ama batıl görüştedir. Selefe kurban olsunlar. Selef İmam-ı Azamlardır işte vesaire mezhep imamlarıdır. Onlar ehli sünnettirler. Ama bugün selefi e, diye adlandırılanların hepsi veha, eşittir Vehhabidir. Onun için bunlardan sakınmak ve bunların itikadına uymamak lazımdır. Nişanlıyken imam nikahı olur mu? Ne zaman olur demiş. İmam nikahı her zaman olur. Bunun hiçbir e, zamanla kaydı, kuydu yoktur. Yeter ki evleneceğin insan efendim nikaha elverişli olsun. Yani başkasıyla nikahlı e, olup da onun boşamadığı yani nikah olmaz mesela. Vesaire. Efendim şahitsiz olmaz, iki şahit lazımdır vesaire. Yoksa bu şartlar yerine geldikten sonra olur. Teravih namazının kaynağı nedir? Teravih namazının kaynağı e, sünen kitaplarıdır. Yani Buhari, Müslim vesaire hadislerin hepsinde vardır. Ancak benim Ramazan Risalem vardır. Ramazan Risalesinde teravih namazı bahsim vardır. Özel bir bahistir. O özel bahiste teravih namazının kaç rekat olduğu vesaire kaynaklarını Ramazan Risalem'den detaylı olarak okuyabilirsiniz. E, bu vesileyle tek suallerinizi bekliyoruz. Cevaplandırmaya çalışacağız inşallah. İlginiz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.